Bu karşı mahallenin yaptığı yanlıştır ve bol bol eleştirmek mümkündür. Yani atış serbesttir. Ya bizim zalimlerimiz? Söylemde Hazreti Ömer radıyallahu anhuyuz. Ya eylemde? Hazreti Ömer radıyallahu anh'unun hayatında bir zulüm eğer yakın akraba ve dostlarından gelirse onlara çok daha şiddet olduğunu görürüz. Ya bizler tam tersi. Zulüm bizdense görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Ama bu zalimler bir de sağda solda dava adamlığı satarlar. Bunlara kim dur diyecek? Beklesinler. Rabbimiz adil mutlaktır. Zalimler havale edilmişlerdir. En üst makama, mahkeme-i kübra, hep beraber bekleyelim. Zalimler için yaşasın cehennem. Kazandık derken Arefe'yi görürler ama bayram bir başka bahara kalır.